Arkadaşlar merhaba. Dün bir tane dişi buzağım oldu. Bakın şu hırıltı sesi hep geliyor. Boğazına bir şey kaçmış. Kendi başına olmuş. Fark edememişiz. Şöyle bir de karın kısmına bakın. Şöyle size annesi de göstereyim. Dün doğum yaptı. Yani bu sabah diyelim. Bu sabah doğum yaptı. Annesi bu. Annesine sorun problem yok. Eşiğini de attı. Veterinere götürmek aciliyet istediği için bu şekilde aldım. Arabaya bindirdim. Şu an veterinere gidiyoruz. Köprüköy biraz bize daha uzak ve Karayazı'ya geldim. Şu an Karayazı'da çok iyi veterinerler var. Şu anda Celal Hoca'ya gideceğiz. Bakalım Celal Hoca hayvana ne yapacak, nasıl yapacak, nasıl bir müdahale kullanacak, tedavi kullanacak. Onları öğreneceğiz. İnşallah buzağımız iyi olur. Çünkü emeğimiz, rızkımız hepsi burada. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Birazdan görüşmek üzere. Celal Hoca'nın yanında tekrar video kaydına başlarız. Arkadaşlar hocamın yanına geldik. Hocam bazı tedaviler uyguladı. Şimdi hocamı dinleyeceğiz. Bakalım bu tür hastalıklarda ne tür bir tedavi kullanıyor. Buyurun hocam.
Yeni doğan bir buzağı arkadaşlar. %90 kendisi doğduğu için, özellikle de arkadaşlar gece görmemiş doğum zamanını, kendiliğinden doğum yaptığından dolayı bu müköz sıvı inekten gelen boğazında pıhtılaşma yapmış. Pıhtılaşmadan kaynaklı olarak üst solunum yolunda enfeksiyon oluşmuş. Bu da nefes almasına zorluk, boğazında hafif hırıltıya yol açıyor. Gerekli ilaçlar marbofloksasin artı Ceftiofur grubu kullandığımız zaman 3-4 gün üst üste tedavi süresi boyunca düzelme görünür. Yalnız boğazında bir balgam türü oluşumlar oluşacaktır. Onu da hafif çiçek yağı ya da sirkeyle ağzını temizlerseniz düzelir.
Peki hocam bunu normalde acaba kendimiz de tedavisini yapabiliyor muyuz yoksa bunu size danışıp ya da size getirmemiz mi gerekiyor?
Normalde evde danışman gerekiyor. Çünkü hayvan hafif de ateşi vardı bundan kaynaklı olarak. Nefes alması zorlaşan bir hayvan, akciğerleri su dolduğu zaman %90 oranında ateş yükselir, nabız da yükselir.
Evet. He, anladım hocam. Çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler.
Büyük ihtimalle 4-5 güne düzelir kendine.
Arkadaşlar İnşallah arkadaşlar tekrar videosunu atacağım hayvan iyileşirse ve artık kaybedersek. İnşallah kaybetmeyiz. Çünkü İnşallah bu şekilde size videoyu YouTube'a atacağım.
Yok, düzelir inşallah ya. <laughs>
Oradan izlersiniz. Siz de dua edin buzağım iyi olsun inşallah. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, önceden çektiğim video dün sabahtı. Ve dün için şu anda görüyorsun sabahın erken saatleri.
6 gibi, 6.30 gibi. Maşallah buzağımız şu anda keyfi yerinde. İneğimizin keyfi de yerinde. İnşallah bir sorun sıkıntı olmaz.